Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün takipçilerimin isteği üzerine basketbol ayakkabısı nereden satın alınır? Şu site güvenilir mi? Hangi siteden alışveriş yapmalıyız? Veya basketbol ayakkabısı alırken nelere dikkat etmeliyiz? Gelin hep birlikte bu soruların cevabını verelim.
Audio Jungle.
Evet arkadaşlar, şimdi Google'a, biliyorsunuz arama motorumuz. Oraya yazımızı yazdıktan sonra basketbol ayakkabısı alırken en önemli 4 detaya hep birlikte bakalım. Sitenin adı bargain.com diye bir site. Doğru basketbol ayakkabısı seçimi için 4 öneri başlığı adı altında bir konu yayınlamış. Basketbol oynarken giyilen kıyafetler ve kullanılan top kadar doğru ayakkabı seçimi de büyük önem taşır diye devam etmiş ve bir numarada ayakkabı malzemesi demiş. Şimdi ayakkabı malzemesi. Açıklamasını okuyalım hep birlikte. Seçilen ayakkabıda ilk özellik mutlaka malzeme türü olmalıdır. Çünkü sporcunun hareketi ayakkabı malzemesiyle doğru orantılıdır. Daha seri ve çevik hareketlerde bulunan sporcular için malzemenin daha yumuşak olması önemlidir. Ancak yumuşak veya sert modellerin ikisinde de önemli olan ayağı sarması ve zemini iyi tutmasıdır. Evet arkadaşlar, şöyle benim Puma, yani markası Puma, bu hediye geldi bana. Basketbol ayakkabısı demişler, gitmişler bana böyle bir ayakkabı hediye ettiler sağ olsunlar doğum günümde. Ben de giydim. Ayakkabının malzemesi dediği için dış tarafı şöyle gördüğünüz gibi dış tarafı buraları çok biraz sert, şuraları yumuşak, buraları sert. Boğazlı dedi ama bu boğazlı olmadığı için çok ayakkabı basketbol ayakkabısı olarak pek saymam ben, çünkü boğazı sarmıyor ayağınızı. Yani bundan darbe aldığınız zaman, ayağınız burkulduğu zaman, yani şu şekil düştüğünüzü farz edelim ve burada ayak var. Şu şekil bileğiniz büküldüğü zaman burada koruma olmadığı için bayağı bir ayağınız sakatlık türü oluşur. Ayağınızda sakatlık türü oluşur. Bu ayakkabı bir numaramız için eksik.
Bir not şöyle göstereyim işte. Puma dışları buralar falan yumuşak ama şimdi antrenmanlarda giyiyorum sadece. 2 dış yüzey arkadaşlar. Ayakkabı doğru seçimi için dış yüzey diyoruz. Dış yüzey dediğim gibi işte şuralar kauçuk, şuralar deri, bağcıkları normal, çok büyük bağcık almayın derim arkadaşlar. Ondan sonra dediğim gibi işte şuralar deri ve arka tarafı şurası çok sert. Darbe önleyici mi artık bilmiyorum ama bayağı bir sert. Görüyorsunuz taban da bayağı sert. Şu altta biraz bir yumuşaklık var. Dış yüzeyin açıklamasına bakalım. Basketbol ayakkabısı tercihinde ayağı saran dış yüzey de oldukça önemlidir. Birçok sporcu bağcık türlerini bile özel olarak seçer ve bağcıklı bağcıksız ya da fermuarlı modelleri tercih edebilir. Bağlama yöntemleri kendi aralarına çeşitlenmese de bağcıklı modellerde farklı bağcık yerleşimleri ayakların konforuna etki eder. <clears throat> Bazılarımız çok sıkar, bazılarımız bağlamaz içine koyar, bazılarımız alır bunu bilekten bağlar. Bu şekilde bağlamalı çok çeşit yöntemli var arkadaşlar. Benim tavsiyem size bu şekil bağlamanız, normali de budur zaten. 3 şöyle 3 numaramıza bakalım. Taban yüksekliği ve dış taban türü. Basketboldaki hareketliliğin temeli taban kalitesinden geçer. Açık alandaki beton sahalarda ve salondaki parkelerde tamamen farklı taban türleri kullanılır. Benim dışarıda kullandığım ayakkabının tabanı daha yumuşak. Bunun daha da yumuşak olması lazım ama şuraları gördüğünüz üzere bayağı sert. Yani bir darbede falan ayağım burkulduktan sonra çok kötü sakatlık yaşayabilirim. Ve bilek burkulması dediğim gibi. Ama basketbolun altı kaymıyor. Bunun altı çok sağlam, hiçbir şekilde kaydığını görmedim. Ve bayağı bir ağır, ayağımı yoruyor antrenmanlarda. Bunun için bunu değiştireceğim. Markası hiç önemli değil arkadaşlar. Yani ben bu markayı kötülemek için bir video çekmiyorum. Bu da aklınızda olsun. Size tavsiyeyi söylüyorum. Oyuncu türüne göre seçim. Basketbol hızlı bir oyun olsa da bazı oyuncular diğerlerinden daha hızlı hareket eder. Daha hızlı olan ve pota altı hareketlerini seven oyuncular için zemin iyi tutmanın yanı sıra ani dönüşlerde bileği rahatlatan ve koruyan modeller de öne çıkar. Bir numara dediğimiz gibi şey olacak, boğazlı olacak. Tabanlar yumuşak olacak. Dış yüzey güzel ve yumuşak bir şekilde olacak. Ayağınıza tam oturacak. Oyuncuya göre dediği seçim ise 5 numaralı oyuncusunuz. Ani dönüş, reverse spin dönüşü, ani dönüş var, reverse dönüşleri. Bu şekil arkanızda oyuncu varken hızlı bir dönüş yaptığınızda aynı şekilde ayağınız sakatlanmaması için salonun parkesine yapışan bir ayakkabı türünü seçin derim.
Boğazlı zaten bu bizim kuralımızdı. Bileklere fazla zorlama yapmayacak, yani şurası da önemli. Bileklere fazla zorlama yapmadan bir ayakkabı seçersiniz. Bir numaralı oyuncular içinse hafif, bunun gibi ağır olmayan hafif, güzel bir şekilde dizayn edilmiş. Hangi oyuncunun veya idolü olduğunuz oyuncu, tuttuğunuz oyuncunun ayakkabısı da büyük ihtimalle çıkmıştır. Onları tavsiye ederim ve gidip görerek alın. Ağır bir ayakkabı almayın. Tercihim bu yönde, size tavsiyem bu yönde arkadaşlar. Bu yazının devamını barcin.com Sportman doğru basketbol ayakkabı seçimi için 4 öneri başlığı adı altında okuyabilirsiniz Google'a yazıp. Bir diğer husus, çok şikayet alıyorum. Şikayet bildirimleri geliyor. Abi şu site güvenilir mi? Arkadaşlar şöyle bir Google kısmına şikayet var basket veya mağaza yazarsanız, yani şikayet var basket mağaza yazarsanız oradaki bütün yorumları okuyabilirsiniz. Şöyle gösterdiğim gibi mesela bir tane arkadaşım 20 Kasım'da Nike ayakkabının altı yarılmış. Ben buradaki siteye girip okuyorum. Size de okumanızı tavsiye ediyorum. Basketbolla ilgili buradaki ayakkabılardan. Zaten şurada gördüğünüz gibi etiketler basket ve mağaza, şurada etiket basket ve mağazayı göstermiş. İşte şikayet konuları bakın burada Nike, Digitürk hepsi burada, Decathlon, Sportive, Foot Locker. Gördüğünüz gibi bir sürü etikette çıktı. Hepsinin şikayetini buradan okuyabilirsiniz. Sercan Bey yazmış mesela. 12 Haziran'da Nike mağazasından Jordan basketbol ayakkabısı aldım. Sadece basket maçlarında giyildi ama ayakkabının ilginç olan yanı altı yarılmış. Taban yarılmış, yani içten yarılmış diyor büyük ihtimalle. Ve ayakkabıyı alıp mağazaya götürdüğümde fişini kaybettiği için, yani ben okudum herhalde. <clears throat> Fatura fişi vesaire kayıp olduğundan, yani kaybetmiş arkadaşımız, hiçbir işlem yapamayız diye geri dönmüşler. Bu şekil bir şikayet almış Nike. Puma'da aynı şekilde asla çözüm odaklı olmayan Puma markası diye bir şikayetimiz var. Ve BİM. Burada gördüğünüz gibi bir sürü Snakes Up, ondan sonra Intersport. Burada bir sürü yorumları okuyun. Okumanızı tavsiye ederim. Herkes burada birbirine yardımcı olursa zaten güzel bir spor ayakkabısı da alırsınız. Google'a yazacaksınız sadece. <clears throat> Bir diğer husus ise arkadaşlar, isim vereceğim artık Store of Basketball diye. Instagram'da baktım arkadaşlar. Uçamayan Şutör kanalında da çekiliş var adı altında 2 hafta önce bir video paylaşılmış.
23 Kasım'da geçmiş sanırım çekilişte. Burada girdiğiniz gibi Instagram'a Story of Basketball yazdığınız zaman 38.000 takipçisi olduğunu görürsünüz. Burada WhatsApp iletişim numarasını da vermişler. Havale, EFT, kredi kartı, ininal kart, iade ve değişim mevcutmuş. Burada sitesinin de linki var. Sonra güvenli adı altında bir hikaye eklemişler arkadaşlar. Hemen bir güvene bakalım. Abi çok sağ olun, teşekkür ederim. Oldu mu numarası tam oldu abi. Burada gönderdiği de kanıtlanmış arkadaşlar sanırım. Ben daha şey yapmadım, mesaj attım ama. Dedim sizin videolarınız, yani sizin sitenizle ilgili bayağı bir konu paylaşıldı benimle. İsterseniz izin verseniz sizin videonuzu çekmek isterim diye daha yanıt gelmedi. Onda eğer geldiği zaman ben bir ürün sipariş ettiğim zaman bakacağım işte ürünü falan. Oraya ayrı bir detaylı analiz edip videosunu size paylaşacağım. Sadece isterseniz takipte kalın diyorum arkadaşlar. Story of Basketball'da onun analizini kesin yapacağım sizler için. Son olarak da arkadaşlar Google'a cimri.com yazıp aramaya basketbol ayakkabısı yazdıktan sonra ara dedikten sonra böyle buradan gördüğünüz gibi en düşük fiyat, en yüksek fiyat, en yeni ürünler, efsaneler falan çıkıyor. Buradan gördüğünüz gibi çocuk basketbol ayakkabısından bir sürü basketbol ayakkabıları çıkıyor. Şöyle göstereyim. Mesela en yüksek fiyat diyor. <clears throat> En yüksek fiyat Nike LeBron <clears throat> 16 SB erkek basketbol ayakkabısı 1850 lira. <coughs> Pardon arkadaşlar. Bu sadece N11'de varmış arkadaşlar. Cimri.com bir basketbol ayakkabısı satan yer değildir. Bilakis en ucuz ayakkabıyı bulma sitesidir. Yazdıktan sonra basketbol ayakkabısı yazıyorsunuz arkadaşlar. Mesela şurada gördüğünüz gibi hepsi burada ve N11'de satışı var. İkisi de aynı fiyat. Bakalım daha ucuz olanlar var mı? Aynı fiyat. Evet, aynı fiyat. Biraz önce görmüştüm arkadaşlar. Şöyle 4. sayfaya bakayım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Nike Jordan Fly erkek basketbol ayakkabısı gitti gidiyor da 569.90 TL. Hepsi burada 626.89 TL'ye. İki siteye de girdiğiniz zaman bakabilirsiniz. Hangisi ucuzsa onu alın. En son diyeceğim de eğer yakınsanız gidip de görüp elinize alıp da basketbol ayakkabısı inceledikten sonra, denedikten sonra rahat mı diye ona göre alışverişinizi yapın arkadaşlar. Videoda yani basketbol ayakkabısı konusu hakkında diyeceklerim bu kadar. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.